Lightweight! Lightweight! Yep. Yeah. Yeah. Let's go, champ.
Havlusuz bağıra çağıra. Ne alırsınız bu adamı salona?
Ne var yani, sorunun ne senin?
E, sen buraya akıtın terini ben sileyim. Getir havlu, olmaz böyle. Böyle sporcu olmaz.
Vallahi ben giderim Maxit'te çalışırım ben. Ben giderim Maxit'e. Sen bana havlu vermen. Ben gideceğim Maxit'te çalışacağım. Onlar bana havlu verir. So fuck you.
Havlu biz.
Evet, aslında arkadaş galiba haklıdır. Ama Songül Hanım yapmadı çamaşırlarımı. <laughs>
Songül Hanım mı? Be, bu salonun içinde havlu kullanmayan bir tek sen. Salonun içinde en çok küfreden gene sen. Müziğin sesini en çok açan gene sen.
So shoot me. So shoot me. Shoot me.
Die.